Sevgili yarışseverler, 4 Mart Pazartesi günü Şanlıurfa'da toplam 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Lord of Gentleman Necmi Altın'la 1 Mart günü çalıştı. 800'ü 53.2, 400'ü 25.7 oldu. 2 numaralı Queen of the North Hasan Altundağ ile 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 56.9, 400'ü 28.2 oldu. 3 numaralı Abjar'ın oğlu Yusuf Cengiz de 2 Mart günü çalıştı. 400'ü 25.8 oldu. 5 numaralı Icardi 2 Mart günü Mehmet Doğan idaresinde çalıştı. Bu safkanın 800'ü 53, 400'ü 26.8 oldu. 7 numaralı Altın Işığım Mehmet Doğan'la 2 Mart günü iç pistte çalıştı. 800'ü 55.3, 400'ü 28.2 oldu. Dışta 8 numaralı My Boy Fırat, içte ise Polat Boy var. Mehmet Şakir'le 2 Mart günü 400'ü 24.4 oldu. 2 numaralı Alostay Sami Kaplan'la 29 Şubat günü çalıştı. 1200'ü 1.25.8, 1000'i 11.4, 400'ü 30.8 oldu. 3 numaralı Altın Kardeşler Ali Şenbahar'la 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 59.5, 400'ü 30 oldu. 4 numaralı Uğurlu At Yusuf Cengiz de 1 Mart günü iç pistte bir kenter yaptı. 7 numaralı Kuzum Berra Sami Kaplan'la 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 59, 400'ü 31.1 oldu. 8 numaralı Yürekli Gülü Levent Taptık'la 2 Mart günü bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
2 numaralı Dağın Yankısı Burhan Sarıdal'la 2 Mart günü çalıştı. 600'ü 44, 400'ü 29.3 oldu. 3 numaralı Muş Fırtınası Tolga Yılmaz idaresinde 2 Mart günü iç pistte yapmış olduğu 600'ü 43, 400'ü 27.2 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Altın Ender Mahmut Ünlü ile 2 Mart günü çalıştı. 400'ü 28.5 oldu. 5 numaralı Kara Şimşek Ahmet Hasan Bayar idaresinde 2 Mart günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57, 400'ü 29.4 oldu. 6 numaralı Targutay Yusuf Cengiz'le 2 Mart günü bir kenter yaptı. 1 numaralı Durdur Beni Emre Akkılıç'la 3 Mart günü çalıştı. 200'ü 14.4 oldu. 3 numaralı Demir Kızım Aziz Akdemir'le 2 Mart günü çalıştı. 1000'i 12.5, son 400'ü 29.8 oldu. 4 numaralı Prenses Dilara Mahmut Ünlü ile 2 Mart günü çalıştı. 600'ü 44.5, son 400'ü 29.5 oldu. 5 numaralı Dilde Hanım Mehmet Doğan'la 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 1.01, 400'ü 31.5 oldu. 7 numaralı Ak Katmerli Ali Şenbahar'la 2 Mart günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 59.2, 400'ü 30.8 oldu. 8 numaralı Zeki Kız Remzi Doğan'la 2 Mart günü çalıştı. 1000'i 9, 400'ü 29.1 oldu. 9 numaralı Çelik Hatun Yunus Çelikbaş idaresinde 2 Mart günü iç pistte çalıştı. 600'ü 46.5, son 400'ü 31.5 oldu. 10 numaralı Vorşirin Hüseyin Altunkılıç'la 3 Mart günü Şanlıurfa'da tersten bir kenter yaptı.
11 numaralı Esila Sultan Levent Taptık'la 2 Mart günü çalıştı iç pistte 800'ü 57.7, son 400'ü 28.8 oldu. 1 numaralı Göze Çarpan Aziz Akdemir'le 2 Mart günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 58, 400'ü 29.4 oldu. 2 numaralı Bahele Hüseyin Altunkılıç'la 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 58.2, 400'ü 30.3 oldu. 3 numaralı Balküpüm 2 Mart günü Burak Bektaş idaresinde piste çıktı. 800'ü 1.00, 400'ü 30.5 oldu. 4 numaralı Beyaz Gölge İsa Katar'la 2 Mart günü iç pistte çullu olarak çalıştı. 800'ü 58, 400'ü 28.5 oldu. 5 numaralı Can Hatice Yunus Çelikbaş'la 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 58.2, 400'ü 29.3 oldu. 6 numaralı Ervanaz Tolga Yılmaz'la 2 Mart günü bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Harput Güzeli Ali Şenbahar'la 2 Mart günü çalıştı. 600'ü 44.3, 400'ü 30 oldu. 8 numaralı Rüken Kızım Ferhat Toprak'la 2 Mart günü çalıştı. 643, 428.7 oldu. 9 numaralı Saçan'ın Sesi Mehmet Şakir'le 2 Mart günü çalıştı. 646.5, son 400'ü 31.5 oldu. 10 numaralı Küçük Vesme Mehmet Doğan'la 1 Mart günü 800'ü 1.01, 431.6'lık galobuyla pistten ayrıldı. İçte 13 numaralı Müberrem, dışta ise Benzeme var. Mehmet Emin Doğan'la 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 1.00, 400'ü 32.1 oldu.
14 numaralı Akşara Sami Kaplan'la 28 Şubat günü iç pistte çalıştı. 800'ü 1.00.3, 400'ü 30.8 oldu. İçte 15 numaralı Merve Ana, dışta ise Şeşen Sultanı vardı. İsa Katar'la 2 Mart günü iç pistte Merve Ana'nın 600'ü 41.9, 400'ü 27.9 oldu. 1 numaralı Başalp Mennan Bal'la 2 Mart günü çalıştı. 600'ü 43.7, 400'ü 28.5 oldu. 2 numaralı 4 Nalbey'i Mehmet Doğan'la 2 Mart günü çalıştı. 800'ü 56.7, 400'ü 28.4 oldu. 3 numaralı Hilvanlım Ali Şenbahar'la 2 Mart günü çalıştı. 858, 400'ü 29.5 oldu. 5 numaralı Oğlum Benim Aziz Akdemir'le 2 Mart günü iç pistte ve çullu olarak çalıştı. 858.5, 400'ü 30.5 oldu. 6 numaralı Onkut 2 Mart günü Mehmet Emin Doğan'la iç pistte çalıştı. 645.7, 400'ü 30.5 oldu. Dışta 9 numaralı Şimşekoğlu, içte ise Princess Allioni var. Yunus Çelikbaş'la 2 Mart günü iç pistte 857, 429.8 oldu. 11 numaralı Cinderella Necmi Altın'la 3 Mart günü iç pistte bir kenter yaptı. 12 numaralı Girdabınoğlu Sami Kaplan'la 1 Mart günü çalıştı. 857, 427.7 oldu. 1 numaralı Dağ Avcısı Ali Şenbahar'la 2 Mart günü çalıştı. 400'ü 33.2 oldu. 2 numaralı Dumrul 2 Mart günü Aziz Akdemir'le çalıştı. 800'ü 56.3, 400'ü 28.8 oldu.
3 numaralı Jargon Mahsun Turan'la 2 Mart günü iç pistte çalıştı. 400'ü 28,5 oldu. 5 numaralı Kenanlı 2 Mart günü Remzi Doğan idaresinde iç pistte yapmış olduğu 800'ü 55.7, 400'ü 29.7 olan galobuyla pistten ayrıldı. 6 numaralı Mucit Tay Mehmet Doğan'la 2 Mart günü çalıştı. Bu safkanın 600'ü 46.2, 400'ü 30.5 oldu. 7 numaralı Oğlum Yaman Yunus Çelikbaş'ta 1 Mart günü çalıştı. 800'ü 57, 400'ü 29.5 oldu. 8 numaralı Uzayhan Vedat Kızmaz'la 2 Mart günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 1.00, 400'ü 30.6 oldu. 10 numaralı Başaydın Ahmet Hasan Bayar idaresinde 26 Şubat günü iç pistte çalıştı. 800'ü 59.5, 400'ü 30 oldu. 11 numaralı Tilki Andrea Mehmet Emin Doğan'la 1 Mart günü çalıştı. 600'ü 43.6, 400'ü 28.2 oldu. 1 numaralı A Alacası Mennan Bal'la 2 Mart günü çalıştı iç pistte. 859, 400'ü 29.5 oldu. Dışta 2 numaralı Benzema, içte ise Müberrem var. Mehmet Şakir'le 2 Mart günü 858.5, son 400'ü 29.3 oldu. 3 numaralı Tiryaki Bey Sami Kaplan'la 2 Mart günü iç pistte çalıştı. 646.5, son 400'ü 30.5 oldu. 4 numaralı Vesim Aziz Akdemir'le 2 Mart günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57.5, son 400'ü 29 oldu. 5 numaralı Aşk Rüzgarı Yusuf Cengiz'le 2 Mart günü çalıştı ve bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Güney Cem Neşet Doğan'la 2 Mart günü çalıştı. 643.6, 400'ü 29.2 oldu.
1 numaralı Chain Breaker Hasan Altundağ ile 1 Mart günü çalıştı. 800'ü 52.2, son 400'ü 25.9 oldu. 2 numaralı Dar Sokak 3 Mart günü bir kenter yaptı. 4 numaralı Penaber Ahmet Hasan Bayar'la 2 Mart günü 426.5 olan kısa düzlük sprinti ile idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Silver Cloud Sami Kaplan'la 2 Mart günü iç pistte çalıştı. 800'ü 52.2, son 400'ü 26.5 oldu. 6 numaralı Bilikit Aziz Akdemir'le 3 Mart günü tersten bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Taner Han Hasan Altundağ ile 2 Mart günü çalıştı. 638.3, 400'ü 25.2 oldu. 8 numaralı Kortveli Gogo Yusuf Cengiz'le 3 Mart tarihinde iç pistte çalıştı. 400'ü 26.3 oldu. 9 numaralı Cinsen 852 426.3 olan galobunu 29 Şubat günü Remzi Doğan idaresinde gerçekleştirdi. 10 numaralı Grey Wolf 29 Şubat günü Mehmet Ali Aktürk idaresinde çalıştı. 1000'i 4, son 400'ü 24.4 oldu. 11 numaralı İbocan Emre Akkılıç idaresinde 1 Mart günü iç pistte çalıştı. 800'ü 51, 400'ü 25.5 oldu. 12 numaralı Grande Aquila Mehmet Doğan'la 1 Mart tarihinde çalıştı. 800'ü 51.7, 400'ü 26.2 oldu. 13 numaralı Zibidi Aziz Akdemir'le 2 Mart günü çalıştı. Bu safkanın 600'ü 41, 400'ü 27 oldu.
14 numaralı Taşkesen Sami Kaplan'la 3 Mart tarihinde iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 15 numaralı Real Grace Burak Bektaş'la 2 Mart tarihinde çalıştı. Bu safkanın 1000'i 7, son 400'ü 28.2 oldu. 16 numaralı Zirkon 2 Mart günü Aziz Akdemir'le iç pistte çalıştı. 1000'i 6.5, son 400'ü 26 oldu. Sevgili yarışseverler, Urfa İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.